Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim imanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. An Ebi Musa Abdullah ibn Kays el-Eş'ari Kâle sallallahu aleyhi ve sellem süile Resulullah diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadiste Ebu Musa Abdullah bin Kays el-Aş'ari şöyle rivayet ediyor. Diyor ki Resulullah'a bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir gün kahramanlık uğruna kavmiyet duygusu ile ve gösteriş olsun diye çarpışan kimselerden hangisi Allah yolundadır diye sordular. Hani bizim bir iş, bir hayır ya da bir faaliyet yaptığımız zaman duygumuz ne için olması lazım? Allah rızası için olması lazım. Rabbim kendi rızasından ayırmadığı kullardan olmayı nasip eylesin. Diyor ki bir insan ki kavmiyet, yani benim kavmim, benim aslım, benim neslim, benim makamım, benim babam, benim anam, benim dedem gibi yapar ya da gösteriş uğruna diyorsunlar ki bu adam böyle bir kuvvetli, güçlü ya da böyle bir iyi, böyle bir çarpışan, savaşan, mücadeleci bir adam diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sadece Allah'ın sözü yüce, egemen ve geçerli olsun diye savaşanlar Allah yolundadır. Allah rızasının dışında faaliyet gösterenlerin hiçbirisi nedir? Allah yolunda değil dedi. Eğer bir Müslüman, Rabbim cümlemize ihlasla, samimiyetle, riyadan uzak bir ibadet yapmayı nasip eylesin. Bir insan diyor eğer samimiyet yoksa, ihlas yoksa, sadece gösteriş desinler ya da al gülüm ver gülüm olayı varsa bunun içerisinde Allah'a yakınlık aranmaz. Onun içerisinde ya nefse yakınlık aranır ya da bir makama, bir mevkiye yaranmak yaranır diyor. Bunun da Allah'la uzaktan yakından ne olmaz? Bir ilişkisi olmaz diyor. Rabbim de cümlemizi Allah'a, Allah'ın razı olacağı ibadetleri yapmayı nasip eylesin.
Yine Ebu Bekir Nefi bin Haris Es-Sekafi diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün iki Müslüman kılıçlarıyla karşı karşıya gelirse, iki Müslüman savaşmak için kılıçlarıyla karşı karşıya gelirse öldüren de ölen de cehennemliktir. Hani bazen sorarlar hocam iki tane Müslüman devlet birbiriyle savaştılar. İki tane Müslüman birbiriyle mücadele ettiler. Dertleri ne? Dünyalık. Arasında din davası yok, namus davası yok. İki Müslüman devletin zaten innemel müminune ihvetun ayetinde bunların ikisine kardeş, kardeş kardeşe ne yapamaz? Katledemez. Bunlardan hangisi şehit olur diye soranlar ne yapıyor? Çoğuluyor. Hocam iki Müslüman kavim, iki Müslüman aşiret, iki Müslüman devlet, iki Müslüman cemaat karşı karşıya geldiler. Bunlar savaştılar. Hangisinden ölen şehit olur? Bunun cevabını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikisinin de yeri cehennem olarak ne yapmış? Cevap vermiş. Yani ikisi de şehit değil, ikisi de ne oldular artık? Günahkar. Hem de neresi? Cehenneme gidecek. Niye? Müslüman Müslümana ne yapmaz? Zulmetmez. Müslüman Müslümana ne yapmaz? Sıkıntı olmaz. Müslüman Müslümanı ne yapmaz? Ayağının altını eşmez. Müslüman Müslümanın gıybetini yapmaz. Müslüman Müslümana iftira atmaz diyor. Eğer bir Müslüman bunlarla uğraşıyorsa onun yeri neresi? Cehennem. Şimdi bazen düş yapıyoruz. Allah cümlemizi gıybetten, dedikodudan, iftiradan, nemimeden muhafaza eylesin. Mesela bakıyoruz gezen insanlara. Belki bizim din duygumuza, belki bizim kültür duygumuza uygun olmayan giyinişte geziyor. Gezdiği zaman hemen arkasından bakarak ne yapıyoruz? Onun hakkında ithamda bulunuyoruz. Giysisiyle, bilmem saçıyla, kaşıyla, gözüyle, yüzüyle, küpesiyle ithamda bulunuyoruz. Ne yapıyoruz? Onun gıybetini, onun arkasından dedikodusunu yapıyoruz. Dedikodusunu yaptığımız zaman şimdi bir insan vardır ki böyle alnı secdede, abdestinde, namazında ama gözü de insanların açığında. Rabbim cümlemizi insanların açığını araştırmadan muhafaza eylesin. Açığında. Bazı insan da vardır ki günahkardır, Allah'ı inkar etmemiştir ama kul hakkıyla da ne olmamış? İşi olmamış. Bunların hangisinin cennete gitme umudu var tövbe ederek?
O kimseyle ilişkisi olmayanın Allah'ı inkar etmediği sürece cennete gitme umudu olur ama birisinin açığıyla, gıybetiyle uğraşan insan o insanla helallik almadığı sürece cennete girme umudu olmaz. Niye? Müslüman, Müslümanı ne yapmaz? Açığını aramaz. Müslüman, Müslümanın arkasından ona ne yapmaz? Zarar vermez. Diyor ki sorduk ya Resulallah, öldüren tamam da cehenneme gitti de Müslüman Müslüman öldürdü ya, öldüren cehenneme gidiyor da ölenin ne suçu var? Savaştılar, öldüren cehenneme gitti. Müslüman kardeşinin kanına kıydı, gitti. Ölen adam zaten ölmüş, bunun ne suçu var dediğimiz zaman buyurdu ki çünkü o da karşı taraftakini öldürmek hırsındaydı. Yani o da hedef neydi? Aynıydı. Niye? Müslüman kardeşine zarar verme hedefindeydi. Bu hadise baktığımız zaman hadis direkt savaştan anlatır. Bir de Müslümanın kanına girmek vardır. Müslümana zarar ettirmek vardır. İş yapıyoruz. Rabbim cümlemizi helal kazanıp helal yiyenlerden olmayı nasip eylesin. Esnafım ben, fırsat düştü. Allah muhafaza eylesin. Müslümanın kanını emecek kadar, emecek kadar biz buna getirdik, kar adı altında zam yaptık. Biz kimin kanına girdik? İnsanların kanına. Bakın yurt dışına gidenler bilirler. Rabbim cümlemizi İslam'a, cümlemize İslam'ı Kur'an ve sünnete göre yaşamayı nasip eylesin. Kendi kafamıza göre yaşatmasın, Kur'an ve sünnete göre. Şimdi yurt dışına baktığın zaman o insanlar, Hristiyanlar kendi bayramlarında, seyranlarında, özel günlerinde bir indirim olayı olur gıdada, yaşam tarzında. Ama bizim Müslüman alemine baktığın zaman gündüz orucu tutuyoruz, Rabbim kabul eylesin. Akşam koşa koşa teraviye de ediyoruz, Rabbim kabul eylesin. Belki sabah namazı, diğer vakitler boş ama elimizden geldiği kadar Kur'an da okumaya çalışıyoruz. Rabbim kabul eylesin. Ama bizim bir işletmemiz var, bir lokantamız var, ötemiz berimiz var. Ramazan, iftar, ayak yolu üzeri bir, akşam doluyor. Biz ne yapıyoruz? Normal zamanda iki yüze satamadığımız yemeği dolduğu zaman beş yüz lira fiyat çekiyoruz. Bunu yapıyoruz. Şimdi bu bizim İslam'ın sağında var mı? Yok. Solunda var mı? Yok. Arkasında var mı? Yok. Önünde var mı? Yok. Hani hep deriz ya İsrail'i boykot edelim, boykot edelim. Niye boykot edeceğiz? Müslümanları öldürmesin diye. E biz de bizi öldürüyoruz zaten. Rabbim gerçekten İslam olmayı nasip eylesin. Eğer bir Müslüman bir Müslümana maddi veya manevi zarar veriyorsa onun yeri neresidir? Cehennemdir. Rabbim muhafaza eylesin inşallah.
Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü bir gün şöyle dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adamın cemaatle kıldığı namaz çarşıda, ticarethanede veya evde kıldığı namazdan yirmi küsür derece daha üstündür diyor. Cemaatle kıldığı namaz.
yirmiye düşürdü hocam, yirmi yedi. yirmi yedi yirmiye düşürdü.
yirmi küsür olarak hadiste geçiyor da yirmi yedi badi hadislerde geçer.
Sevinelim yine, sen öyle söyle.
He. Bu da şöyle diyor ki namaz kılan adam güzelce abdest aldıktan sonra namazdan başka hiçbir düşüncesi olmaksızın. Bak camiye gelirken de bir düşünce olmayacak. Hani abim buyurdu ya işte yirmi yedi normal hadislerde de geçer işte sevinme olayı. Hiçbir düşünce olmayacak. Biz camiye giderken düşüncemiz ne? Kafamızda ne var? Allah rızası mı var? Yoksa şu görevi bir atlatayım da namazda aradan çıksın olayı mı var? Ya da ben esnaf adamım ya da falanca yerdeyim, amir adamım, ya beni de bir görsünler olayı mı var? Rabbim gerçekten Allah rızası için kılanlardan olmayı nasip eylesin. Sırf namaza gitmek gayesiyle yerinden kalkarak camiye varıncaya kadar attığı her adım başına bir derece sevap kazanır diyor. Ama gaye Allah rızası. Günahlardan biri de silinir. Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Camiye girdikten sonra da kendisini alıkoyan sebep namaz oldukça namazdaymış gibidir diyor. Şimdi diyor ki kendisi camiye girdiği sürece camide otursa dahi o nedir? Namazdaymış gibi aynen o süre boyunca ne yapar? Sevap kazanır. Nerede? Camide oturduğu sürece. Ama biz caminin önüne, cuma günleri caminin önüne kadar gidiyoruz. Caminin önünde sırf imam hutbeye çıkana kadar elimizde sigaramız, sol tarafta sigaramız elimizde sonuna kadar içiyoruz. Yeter ki camide oturmayalım. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem camide oturduğun sürece de diyor o günahlar ne yapılır? Silinir. Camiye girdikten sonra da diyor o günahlar silinir, namazdaymış gibi de aynen sevabını alır. İçinizden biri namaz kıldığı yerde kaldığı sürece konuşmadıkça ve yanındakiler de rahatsız etmedikçe kendisi için melekler Allah'ım onu affeyle, Allah'ım onun tövbesini kabul eyle diyerek de Allah'tan o kul için mağfiret dilerler. Kim için? Camide oturup da kendi tefekkürüyle ilgilenenler için. Camide oturup. Ama bugün baktığımız zaman ne yazık ki belki bizim camimiz böyle bir mahalle camisi değil. Önünde banklar, oturacak yerler, kahvesi yok. Ama üzülerek, ama acı duyarak şunu söylemek lazım ki bugün mahalle camileri gıybetin göbeğine vurur duruma geldiler. Allah muhafaza eylesin. Rabbim dilimizi, kalbimizi, gözümüzü uzak eylesin.
Ona dikkat etmemiz lazım. Yine Ebu Abdullah bin Abbas bin Abdülmuttalib'in buyurduğu gibi diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle rivayet ediyor. Diyor ki Allahu Teala iyilikler ile kötülükleri yazdı diyor. Sonra her ikisini de açıkça belirtti. Kim bir iyiliğe niyet eder de aziz Allah onu işlemezse Allahu Teala yine niyetinden dolayı ona ne yapar? O iyiliğin sevabını nail eyler inşallah. Eğer adam niyet ettiği iyiliği işlerse Allahu Teala onun hesabına işlediği iyiliğinde on katını nasip eder. Yüz katını da nasip eder. Hatta daha da yüksek katlara ne yapabilir? Ulaşabilir. Eğer bu adam niyet eder kötülüğe işlemezse Allahu Teala onun hesabına bir iyilik yazar. Eğer adam niyet ettiği kötülüğü işlerse onun hesabına bir kötülük yazar diyor. Rabbim şu okunan ezanlar yüz hürmetine amelimizi salih, niyetimizi salih, cümle ibadetimizi kamil, imanımızı yoldaş ettiği kullardan olmaya nasip eylesin. İbadet yaparken, çalışırken, gayret ederken, ister işçi, ister amil, ister memur olurken, oturduğumuz koltuklarımızı sırf Allah rızası için çalışarak kullanmayı nasip eylesin. Hani insanoğlu diyor ya, Rabbin kim, Nebin kim, dinin ne, kitabın ne, kıblen nere diye sorduktan sonra nerede kazandın, nerede harcadın, nerede geçtiğini geçirdin diye soracak. Rabbim helal yolda kazandım, helal yolda geçirdim, helal yolda geçtiğimi harcadım diyen kullardan olmayı nasip eylesin. Rabbim dualarımızı kabul eylesin, cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.